Herkese selam arkadaşlar. Karşımızda bu sefer Fish Shop Simulator var. Steam'de henüz çıkmadı ama Steam'den takip edebilirsiniz. Eli kulağında oyun her an çıkabilir. Ee, burada Aquatic e, Shop Simulator'a karşı farklı bir şeyler var mı bilmiyorum. Bakacağız. Hep beraber göreceğiz. Zaten basit bir arayüzü var. Türkçe yok, onu söyleyeyim. Türkçe'ye getirirler mi onu da bilmiyorum. Evet, hayalinde olan bir akvaryum, yani balık dükkanı, satış dükkanı hayal ediyormuş. Onu açmışız. Hadi bakalım hayırlı olsun. Diğer simülatörlere benziyor. Mesela Marketing Simulator mesela aşağı yukarı. Evet yani. Değil mi? Mantıklı, hatta benziyor. Şuraya girip bakacağım ya. Çok merak ettim. Böyle bir şey vardı sanki onda da. Acaba hazır template mi bunlar? Assetleri satın alınıyor. Ne bakıyorsun ya? Daha açmadık hocam. Açmadık hocam. Ama açıcık. Evet, şimdi ne diyor? Tamam, interact diyor. Neyle interact edeceğim? Hadi bakalım şununla interact edelim. Evet, buraya isim yazıyoruz. Şimdi diyoruz ki Vasquara Fish mi dedik? Vasquara diyelim ya. Vasquara Tik değil mi? Vasquara Tik. Atlantik gibi bir şey. Vasquara Tik, tamam, güzel. Fena değil. Güzel durdu. Benim ismim her şeye gidiyor ya. Yani Vasquara Tik. Neyse. Evet, şimdi ne diyor? Bana bir şey yap diyecek tabii ki. Tamam, telefonu açacağım. Ve diyeceğim ki ha, fish tank telefon mu? Nasıl? Tab'la telefonu açıyoruz. Allah Allah. Vay, bu güzel olmuş. Fish tank alacağız. Bunu alıyoruz. Tamam. Ne istiyorsun hocam? Dekorasyonlar var. Şimdi neler varmış bir bakalım. Standlar var. Tamam, bu şeyler sonradan gelecek. Şu biraz e, yavaş gidiyor. Bayağı yavaş gidiyor. Onu ayarlayabiliriz mi bilmiyorum. Aşağıya doğru bayağı bir yavaş gidiyor ya. Bakayım. Aa, şöyle çekebiliyoruz. Tamam, o güzel. Yani mouse'un orta tekerleğiyle döndürürsek o sabaha kadar anca gider.
Ee, ne diyor? Biz ne alacaktık? Buradan tank alacaktık da neyse. Bakayım bir dakika neler var. Ha, burada dekorasyonlar ayrı ayrı şey koymuş. All demiş. Tamam. Biz ne alacaktık? Bir daha bakalım. Fish tank up, purchase the aquarium stand diyor. E yani. Dur lan. <laughs> Hemen şuradan evet evet bunu alacakmışız. üç yüz dolar gitti. Şimdi tekrar buraya geliyoruz. Buradan da ne diyoruz? Place order diyoruz. Tamam. Arayüz fena değil. Kamyon geliyor. Oğlum buraya ha. Sipariş kodunu almadın. otuz iki on sekiz. Neyse. Aha. Kutunun içinden direkt çekti aldı ya. Ha, buraya olmaz diyor. E, nereye koyacağım ben bunu? Ha. Buralara olmaz diyor. Şuraya olur mu? Tabii şöyle çevireceğiz galiba. Ha, bazı yerlere oluyor, bazı yerlere olmuyor. Mesela çevirdik olmadı. Şöyle yaptık. Bunu da beğenmedi. Manyak mısın oğlum sen? Ha, bunu beğendi. Demek ki buraya koyacakmışız. Yalnız <laughs> tersini koyduk. Nasıl alıyorum ben bunu? Bir dakika, ben bunu alabilmem lazım. Ha, demek ki bu şeye bakacak. Tamam, buradan girip bakacaklar. Aa, ne güzel balıklar falan filan diyecekler. Evet. Bunu aldım. Şimdi buraya fırlat diyor. Okey. Güzel yapmışlar animasyonu. Şimdi ne istiyorsun? Jug istiyoruz. Tamam. Water. Ha tamam, şey isteyeceğiz. Tamam, Jug of water. Tamam, taba bakalım. Onu da mı fish tank'tan şey yapacağız? Galiba şu. on dolarcık çok iyi. Abi şuraya water yazmanız zor muydu ya? Şu biraz kafa karıştırmıyor mu? Kaç tane alacaktık bundan? Bilmiyorum. Place order diyorum. Gene kamyon geliyor. altmış iki on iki. Evet. altmış iki on iki. Kodumuzu da verdik. Ah doldu. Aa, bir tanesi dolduruyor. Bayağı boş mu bu? Aa, F şey yapıyor. Böyle alıyoruz. Pekala. C ile ne yapıyorsun? Onunla bir şey yapmıyor. R ile bir şey yapmıyor. F ile bırakıyor böyle. Bam diye. Bu dolu mu, boş mu? Onu da bilmiyoruz ki. Neye bakıyorsun hocam? Evet, şimdi ne diyor? Ha, bir şey daha alacaktık.
Guppy alacağız. Guppies. Guppies ne ya? Tamam, Guppies alacağız. Guppies burada mıydı? Hayır, burada değilmiş zaten. Aa, bir dakika. Guppies burada değil bir kere. Evet, buradan çıkıyoruz. Niye E S C'ye bastım ki? Aslında taba basınca o tekrar gider. Guppy. Guppy burada. Evet, kırk beş dolar balıkların olduğu yerde bir tane Guppy alıyoruz. Guppy'yi aldık. Açacağız babam, açacağız. Merak etme. Yavaş yavaş hepsi. Şimdi ne diyor? R ile. Ha, R kutuyu açıyormuş. Şimdi bunları, balıkları buraya bırakacağız herhalde. Aha. Fıt. <laughs> Fıt. Fıt. Ama balık var kardeşim ya. Bunlara şimdi bir de diyecektin ki yemek şey yap. Balıkları dışarı atmadık umarım ha. Neyse. Tamam. Şuraya tıklayalım. Open. Hadi bakalım. Bunu da mas atalım bunu da ya, gitsin. At gitsin kardeşim. Evet hocam. Balıklarımız ama fiyat ayarlamıyor muyuz ya? Balıklarımız tazedir. Akvaryum balığıdır ha. Geldi bir tane müşteri. Bakıyor öyle. Kapı kapalı mı ya? Açık. Allah Allah. Ha, bunlar böyle müşteriymiş. Yakaladım mı ben? Ne oldu? Dur lan. Balığı yakaladım mı yakalamadım mı bilmiyorum. Bunlara böyle verecekmişiz. Bunlar da gelecekmiş. Aha, müşteri geldi. Buraya tıkladım. Sonra bunu tıkladım. Attık oraya. altı yirmi beş. Kredi kartı tamam. altı nokta yirmi beş. Okey. Hadi kardeşim güle güle. Sen evet bunu aldın. Tamam. Kart da güzel. Kart olması güzel. altı nokta yirmi beş. Okey. Müşteri var mı da? Ah, müşteri gel gel. Sana bütün balıkları vereceğim. Yürü git. Balık malık yok sana.
Demek ki onlar böyle geliyor, bakıyorlar. Müşteri şeyi bu. Ha. Şimdi bu balık istiyor kesin. Heh. Diyor ki şunu alayım diyor. Hemen getirdim. Buyurun hocam. Parayı ödeyin altı yirmi beş. Ha sen de geldin. Tamam sen de gel. Sen hangisini istiyorsun? Bunu istiyorsundur. Gördüm çünkü. Buyurun. Hocam hoş geldiniz. altı yirmi beş alayım hemen. Okey. Hoş geldiniz hanımefendi. Evet. altı yirmi beş alalım. Ne güzel. Balık istiyor mu hocam? Balık. Balık bak. Şu güzel. Evet hoş geldiniz. Müşteri şeyi gayet iyi. Heh, şimdi şunu buradan ne yapıyorduk? Ha, şuraya getiriyorduk. Bunu geçiriyorduk. Aha peşin verdi. Oğlum on üç nokta yetmiş beş. Oha hiç sevmediğim şey bu oyunda. on, on, bir, iki, üç, hayda, elli, yetmiş beş. Space'e mi basıyorum acaba? Öyle ya. Ha, evet Space'e basıyoruz. Daha geldi mi müşteri yok. Bakan yok. Balık alsak mı? iki tane balık, üç tane, dört tane balık kaldı. Bunlar ürüyor mudur acaba ya burada? Ne diyor? Level up to shop iki. Tamam level iki diyor. Nasıl yapacağım onu? Bakayım hemen. Buraya basıyoruz. Oha biller var. Settingler var. Helper var. Renomax var. Ona bakalım. Level iki yapacağım kardeşim. Level iki. Burada açık değil. Hey. Yok hoş olmadı. Aha, balık balık. Müşteri. Buyurun hocam. Abi müşteri daha geldi. Hemen. Ha, kredi kartı altı nokta yirmi beş. Ah bir tane daha. Hocam onu vermeyelim. Ablama ondan vermeyeyim. Bak bu iyidir. Şimdi ablama şunu vereyim.
Son kalan balıklar iyi balıklardır. Onlar da size denk geldi. Gene peşin verdi. O tamam bu. He. sekiz yetmiş beş geri verecekmişim. Sanki vermesek olmaz. Sakız da veremiyoruz ki kardeşim geriye. İlla bunları vereceğiz. Evet hocam, sen ne istiyorsun? Sen de peşin verdin. Tamam. O on üç yetmiş beş on. Evet. Bir daha balıkları küsuratlı yapmayacağım. Ana bir tane balık kaldı. E oğlum bitirelim şu oyunu. Neyse ben bir balık alayım. Fish, Guppy, Guppy gel yavrum. Guppy geldi de mouse'umun ucunu kaybettim. Ee, benim kaç param var? Oo, bin altı yüz yirmi beş falan filanım var. Gel la buraya. Zaten son balık kalmış. Hocam bu son balık sizin. Hayda, ben niye giremedim dükkanıma? Tüh. Buraya. Geldim hocam, geldim. altı yirmi beş. on üç yetmiş beş geri ver. İyi, verelim. Hadi güle güle. Level up diyor shop. Bir dakika, level up yapacağız. Şimdi shop'u level up yapacağız. Onu nereden yapacağız? Ona bakayım. Setting. Ha, bu setting şu şekilde. Zaten oyunun başında da o çıkıyor. Burada da varmış. Tamam. Helper'ı boş ver. Renobox değil. Ee, fish tank ne? Yok. Bununla da bir alakamız yok. Yani şu nasıl değişecek ona bakacağım da. Hocam bir şey mi istiyorsunuz? Saat kaç bu arada? Oo, saat de yavaş ilerliyor. Bayağı satış yaparız ha. Al hocam. Niye dört beş tane istemiyor bunlar da bir tane istiyor? Belki istiyorlardır dört beş de ben görmüyorumdur. Neyse. Hop. Ha şöyle ya. altı yirmi beş okey. Level iki nasıl yapacağım dükkanı? Tab. Tab yaptık. Evet. Bilgisayara bakayım. Burada bir şey yok zaten. Helpers'a bakalım. Burada da bir şey yok. Abi Renomax'tan yapmam lazım ama Renovation, Design, All diyoruz. Buradan da yapamıyoruz. Ee, o zaman bakayım. Evet. Yapamıyoruz oradan. Bu arada o müşteriler bayağı birikti. Hocam ilk sen gel. Sonra sen gel. Buyurun. Buyurun. Buyurun hanımefendi. Durun lan. Hayda, yolu şaşırdık. Sen gel. Bunları bir yollayalım da. altı nokta yirmi beş. Ne oldu ya? Çok mu girdik? Mouse çift tıkladı. Yapacak bir şey yok. Evet, sen gel. Sen gelmeden önce bir dakika. Ben çıkayım. Hemen şu ablanın balığını vereyim. Buyurun efendim. Siz de gelin. Alsana lan. Manyak mıdır nedir ya? Dükkanın kapısını da bulamıyoruz ki. Evet, oraya koyalım. Efendim geriye beş yetmiş beş vereceğiz. Şu beş. beş yetmiş beş buyurun. Evet, siz ne istiyorsunuz? on üç yetmiş beş. Tamamdır. Level iki yapamadık. Purchase a display shelf diyor. Pekala, alalım ondan. Biz iki olduk mu? Ha, level iki biz şey de oluyormuşuz yani. Bir yerden satın alamıyoruz. Neyse. O bizim salaklığımız oldu. Display shelf dediği şey, bir dakika, bu değil. O değil, bir dakika. Şu. Evet, bunu alıyoruz. Bu arada şunu götürüyoruz. Efendim sizin de şeyinizi aldık. Bir balık daha isteniyor. Sen gel hocam. Buyurun efendim. Balıklarınız. Evet, parayı alalım. altı nokta yirmi beş dolar S. Senin de paranı alalım.
Uy, fazla oldu. Evet, mouse'u değiştirmenin zamanı geldi çünkü çift tıklamaya başladı mouse. Hadi bakalım. Hemen seni de alalım. üç yetmiş beş. Aa, iyi. bir, iki, üç. Hop hop. Hadi güle güle. Shelf'i aldım. Valla size balık yeter mi bilmiyorum ama bakayım. Varmış balık. Gel sen, bir tanesi gitti. Ne bekleyeceğim bunu dedi. Haklı. Haklı yani. Evet, bu şekilde ilerliyor oyun. Bunu da alalım. Ve oyunu burada bitirelim. Bir sonraki oyunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.